Merhaba değerli SuperHaber TV izleyicileri. Ben Mevlüt Yüksel, kameraman arkadaşım Uğur Karaca ile birlikte Gaziantep Şahinbey'e geldik. Şahinbey'in bir özelliği var. O özelliği Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu anlatacak. Başkanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şahinbey'in özelliği nedir?
Şahinbey Türkiye'nin şu anda ikinci büyük ilçesi. Nüfus bakımından 940 bin nüfusa sahip, artı 330 bin Suriyeli misafirimiz var. Fiilen Türkiye'nin en büyük ilçesiyiz. Bunun yanı sıra Şahinbey'in hiç borcu yok. Bütün yatırımları kendi öz kaynaklarıyla yapıyor, borçlanmadan yapıyor. Şu anda sol tarafımızda Türkiye'nin en güzel kongre ve sanat merkezlerinden bir tanesi Şahinbey Kongre ve Sanat Merkezi 37.500 metrekare alana sahip ve her türlü etkinlikte burayı kullanıyoruz.
Bir de burada Şahinbey Millet Kütüphanesi var.
Evet, bu da şu anda tamamlanmak üzere. İnşallah bu ay sonunda Şahinbey Millet Kütüphanesi'nin de açılışını gerçekleştireceğiz. 40 bin metrekare inşaat alanına sahip Türkiye'nin ikinci büyük kütüphanesi olacak. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kütüphaneden sonra aynı anda 3000'den fazla gencimiz burada ders çalışma imkanına sahip olmuş olacak. İçerisinde her türlü materyaller var. Hem kitaplar var hem dijital kütüphane. Aynı zamanda Türkiye'deki tüm kütüphanelerle, üniversitelerle dijital bağlantısı olacak. Öğrencilerimiz istediği veriye herhangi bir ücret ödemeksizin, ki bunlar belediyemiz tarafından karşılanıyor, ulaşabilecekler. Aynı zamanda kütüphanemiz 24 saat açık bir kütüphane. İkramlar bizden, ders çalışmak gençlerden diyoruz. Her yaş grubu için ayrı mekanlarımız mevcut. Ana sınıf öncesi çocuklar, sonra ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, lisansüstü doktor öğrenciler için mekanlar var. Ve ayrıca bireysel çalışma alanları var, grup çalışma alanları var, genel çalışma alanlarımız var. İçerisinde kafeteryalarımız var. Engelli kardeşlerimiz için, görme engelliler ve işitme engelliler için de ayrı mekanlarımız ve cihazlarımız var. Yani dolayısıyla bu kütüphane 7'den 77'ye herkese hitap eden ve 24 saat açık olan, ben kitap okumak istiyorum, ben ders çalışmak istiyorum, yer bulamıyorum diyen herkesi içinde barındırabilecek her türlü imkanı sunan bir kütüphane. Mimarisiyle de gerçekten şehrimize değer katan bir kütüphane oldu.
Etkileyici, evet Sayın Başkan. Ayrıca hemen sizin arkanızda yine Türkiye'nin ikinci büyük camisi var. Gerçekten çok etkileyici.
Evet.
Onu da bir bahsedebilir miyiz?
Burası bizim Akkent Mahallesi, yeni kurduğumuz bir mahalle ama şu an 30 bin nüfusu ve çevresiyle beraber 300 bine yakın nüfusu barındırıyor. Burada az ileride de 1875 yataklı Türkiye'nin en büyük şehir hastanelerinden biri yapıldı. Dolayısıyla bu bölgede bir Selahattin Camii'ne ihtiyaç vardı. Gaziantep'te de yok ayrıca. Biz de buraya Çamlıca'dan sonra Türkiye'nin ikinci büyük camisi olan ve külliyesiyle beraber Şahinbey Millet Camii'ni 10 gün önce Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımlarıyla, teşrifleriyle camimizin halkımızın hizmetine ibadeti açtık, hizmete sunduk. Ve Miraç gecesi tıklım tıklım oldu. Caminin içi normalde 17 bin kişilik, 40 bin tane vatandaşımız geldi, camiye sığmadı. Ne kadar ihtiyaç olduğunu da böylelikle ortaya koymuş oldu.
Bir de şöyle bir şey gördük. Buraya gelirken bulvarlar açmışsınız, yollar açmışsınız, kavşaklar açmışsınız, 2-3 katlı. Ondan da bahsedebilir miyiz?
Şu an Türkiye'nin ve dünyanın gündemi ulaşım. Ulaşım için de mutlaka yollar lazım. Biz de kentsel dönüşümle 10.350 tane ev yıktık ve özellikle caddeleri, daha doğrusu cadde demeye bin şahit lazım. İki aracın geçtiği sokak gibi. Onları 6 şeritli, 40 metreli, 50 metreli yollara dönüştürdük. Özdemir Bey Caddesi birinci etap, ikinci etap. Sonra Boğaziçi Bulvarı birinci etap, ikinci etabı kentsel dönüşümle açtık. Yeşil Vadi Bulvarı 12 kilometre, 12 şeritli yol açtık. Sonra Yeşil Vadi 3 katlı köprülü kavşağını 7 kilometre birlikte yoluyla yaptık. Şu anda da yine Türkiye'de ilçe belediyesi olarak ilk, tüm belediyeler içinde de Kadir Topbaş'tan sonra tünel açan belediyeyiz. Şu anda 2 tane tünel açıyoruz. Şehrin altından, dağın altını deldik ve üzerinde binlerce yapı olmasına rağmen, çok riskli olmasına rağmen kuyumcu terazisi hassasiyetinde iğneyle kuyu kazarcasına tünellerimizi açtık. İşlemlerini tamamladık. Muhtemelen bir 20 gün sonra da tünellerimizi halkımızın hizmetine sunacağız.
Evet. Değerli SuperHaber TV izleyicileri, Şahinbey'de çok işler yapılıyor, kalıcı işler yapılıyor, etkileyici işler yapılıyor. Bu arada Kadir Topbaş Başkan'a rahmetler diliyoruz. Örnek almışlar İstanbul'a, ancak Şahinbey ilçesinde Türkiye'nin birçok ilçesinin örnek alacağını görüyoruz, inanıyoruz. 31 Mart yerel seçimleri öncesi Türkiye Şahinbey'i çok konuşacak diyoruz.